Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere İzlanda'daki market fiyatlarını göstereceğim. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Bonus Marketi aslında İzlanda'nın en ucuz market zinciri. Buraya bir bakalım. Burada ucuz olmasına rağmen fiyatlar nasıl? Hep beraber göstereyim. Çünkü kamp için bazı temel malzemeleri almam lazım. Çünkü 2 hafta boyunca demiştim kamp yapacağım. O yüzden haydi bakalım fiyatlar nasılmış. Şimdi şuradan başlayalım. Ekmek gibi bir şey bakalım arkadaşlar. Neyse, fiyatını göremedim ama alalım bakalım. Şimdi önce şuradan meyve tarafına gidelim. Şimdi muzun kilosu 329, yani 110 lira gibi bir şey yapıyor. İthal muz. Biraz daha küçükleri var. Onlar da 234 krona. Ne yapalım? Neyse, şöyle bunlardan alalım. Hatta karışık alayım ya. Biraz büyük alalım.
Right, I don't know where anything is, so just bear with.
Şuradan tekrar meyve tarafına gidelim. Domates 100 lira. Şöyle altılı domates var. Bir de şöyle büyüklerden var. Şu altılıdan alayım ya bir tane. Şöyle altılı domates 100 TL. Yok pardon, 389. 3'e bölsen 130 lira şu 6 tanesi. Şu. Evet, buralarda bir şey yok. Şuradan meyve bakalım. Elma da 130 lira, büyük elma. Şöyle portakal, ananas. Şuradan elma alayım. Şöyle kırmızı elma var. 1 kilosu 130 TL. Şurada 3-4 tane alayım. Aslında daha uygunu var ya, bunu bırakayım. Şurada 318 var. Bundan alayım. Bu daha doğal gibi. 3 tane yeter. Yeşil elma var. Bu da 400. Portakal 427 kron. Mandalina. Mandalina da herhalde şu oluyor. 488. Yeşil mandalina sanırım 624 var. Lime diyor ama limon o mu yoksa alttaki mi? Şöyle avokado var. 500-600 kron arası. Çok fazla çeşit yok burada. <clears throat> Şuradan patates alayım ya biraz. Patatesin kilosu 539 arkadaşlar. Bayağı pahalıymış. Aynen şöyle 1 kiloya yakın alalım bir tane, yumurtalı yaparız. Şuradan bir tane salatalık aldım. Bunun kilosu 130 TL'ymiş. 387. Sonra şöyle ilerleyelim bakalım. Başka ne alabiliriz? Ha, su alayım unutmadan. Şöyle 1 kilo makarna 100 lira. Şöyle 1 kilo. Neyse makarnam var ya, makarna almayayım. Biterse daha sonra alırız. Şöyle 100 TL'ye konserveler var. Şu balık konservesi 495. Sardalya var. 337. Bir tane ketçap alabilirim. Şuradan bir tane ketçap alalım. Ne kadarmış? 329. Aynen 329. Neyse bir tane makarna alayım. 1 kilo makarna 298. Şöyle noodle'lar var 229. Şöyle beyazları var. Tayland noodle'ı. Bunlar 229 kron. Neyse makarnamız var ya, buna gerek yok. Belki şundan alırım bir tane. Tavuklu diyor. 189. Neyse hadi bir tane bundan alalım. Bir tane de shrimp. Karidesli var bir tane. Şu üstte daha güzel var ama bunlar pahalı. Napoli bir var. 309. Şöyle bir et reyonuna bakalım arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle balık var. Balık pahalı olur ya. Şöyle soslu neymiş? Balık. Soslu balık. Soslu balık. Oha. 6200. 2000 lira. Şöyle şuradan bir yumurtamızı alalım. 12'li yumurta. Ne kadar? Şimdi altılı yumurta 539'muş. 12'lisi 869. Yani 12'li yumurta 869. Nereden baksanız işte 280 lira falan yapıyor. 290 lira. Neyse mecbur. Ha, süt alalım bir tane. Süt 359. Yani 120 lira yapıyor 1 litre süt. Bakın şunlar sığır etiymiş. İki tanesi. Şöyle çevirdim baktım şu arkasına yazıyor. Sığır etiymiş. 798, 800 desek ne yapıyor? 270 lira falan yapıyor. İki tanesi. O zaman iki tane alayım ya. İki tane alalım. Başka şöyle kahvaltı için peynir alalım bir tane. Sürme peynir. Ha, krem cheese. Bunlar 300 lira. Şunlar 200 gramlık olanlar da 664, yani 220 lira. Ne yapalım? Neyse bir tane şu 400'lükten alalım ya bir tane. Şöyle kaşık resmi var üstünde. Şöyle feta cheese. Neyse hadi bir tane de şundan alalım. Şimdi şöyle tavuk bakalım arkadaşlar, tavuk. But var, normal şey var. Şu 1000 TL. Şöyle 1 kilo. Şöyle sotelik var aslında bir tane. 700 lira. İçinde kaç? 4 tane var. Oo, fiyatlar acayip. Bakıyorum. Ya bir tane göğüs alacağım ama. Bakın şunun kilosu 900 lira. Son kullanma tarihine bakalım. Ayın 14'üne kadarmış. Neyse alalım bari. Etler inanılmaz pahalı ya. Şimdi mayonez, bunları geç. Böyle bir sosis bakayım ya şuradan. Sosis. Şunu hemen şeyden çevirelim bakalım neymiş.
Domuzmuş. Şu neymiş? Bu kuzuyla domuz karışıkmış. Şöyle bari hindi falan varsa hindi alalım ya. Şu neymiş? Bu da domuz. Domuz artı sığır. Şu neymiş? Bu ne oğlum? Bunların hepsi domuz lan. Şöyle brat. Wurst. Bu da domuz. Domuz olmayan yok herhalde. Burada ürün çeşitliliği biraz az gibi sanki ya. Şöyle şnitzel var. 749. Aslında alabilir miyiz bakalım. Yok ya, tavuk aldık zaten. Önce bunları bitirelim. Meyveli yoğurt. 4 tanesi 160 lira. Neyse hadi bir tane bundan alalım. Buradan bir kaşar peynir bakacağım. Şu ne kadarmış? Bu 1500. O zaman şuradan alayım bir tane. Şuradan 1067, 330 gram kaşar. Dilim kaşar. Tamam ya, burası yeter herhalde. Zaten çok soğuk. Bakın şöyle hamburger ekmeği aldım. 248 diyor. Ekmek tahıllı ne kadarmış? 578. 200 liraya yakın. Neyse bundan alalım o zaman ya. Ya su bakıyorum da sular da hep şey ya. Hep sodalı su var. Bak hepsi carbonated diyor. Sodalı su. Şu neymiş? Natural Spring Water diyor. Ah, sorry, sorry. Bu herhalde normal su ya. Şey yazmıyor çünkü. Bunun fiyatı 209. Neyse bir tane alalım bundan. Ya bu yabancıların da sodalı su hastalığını anlamıyorum ha. Süt aldık ama şimdi gevrek gibi bir şey almamız lazım. Bakın şöyle kahveler var. Kafe Gold diyor. 100 gram 579. Çeşitli kahveler, bunları geçiyorum. Şuradan bir girelim. Şimdi Şöyle cornflakes 879 diyor. Aslında muz da var. Granola olabilir. High protein diyor. Ha, fındık, çikolata. Şu var şöyle. Bu da az ama. Şunlardan var ballı. 938 diyor. Oraya var. Onları geç. Mısır gevreği en mantıklısı mısır gevreği gözüküyor. Hani böyle içine ha müsli var. Bak. Şöyle bunun içine şey de atarım ben. Muz da atarım. Öyle tok tutar. 1 kilo fazla yalnız. Şöyle granola. Uygun aslında fiyatları ya. Şunlar 329, şunlar 579. Şöyle bir şey var. Klasik crunch, coconut ve fındık diyor. Neyse bundan alayım. Süt zaten en fazla 2 gün durur, bozulur. O yüzden fazla almaya gerek yok. Neyse herhalde başka alacak bir şey kalmadı ya. Bu kadar yeter. Meyve suyu buna gerek yok. Evet, gezdik bayağı.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir yağmur başladı. Bu gördüğünüz şeylere 14.500 krona verdim. Yani 5000 liraya yakın bir para yapıyor. Şimdi buradan bir saat uzaklıktaki kamp alanına gidiyorum ve orada kamp yapacağım. Görüşürüz.